Hayır.
Neyse, bu kelimeyi kullanmayacağız yalnız. Evet veya hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Tamam mı? Şimdi ben soruyorum. İsminiz?
Emin.
Emin Bey, köyde mi oturuyorsunuz?
Tepeköy'de.
Tepeköy nerede oluyor?
Karşı taraf.
Karşı tarafta. Emin Bey, bu şu ta tepenin en yükseğinde görünen bina sizin mi?
Evet.
Peki Emin Bey, evet dediniz değil mi? Bak kaybettiniz şimdi, olmadı. Neyse Emin Bey, bunu saymayalım, çok çabuk oldu bu ya. Sana hadi bir torpil geçeyim. Eskiden benim öğretmiştim de. Neyse. Misafirlerimiz var gene. Şöyle, siz şöyle alalım. Neyse, Emin Bey, tekrar baştan başlıyoruz. Bize mesleğinizi söyler misiniz?
Mesleğim, emekliyim ben.
Evet, Kandilli'den mi?
Evet.
Yine evet dedi, devam edecekti. Evet, söylemeyecekti. Neyse, kendisine teşekkür ediyoruz. Biz burada yarışmamızı bitirelim. Çok çok teşekkür ederim. Zorunda kalırlar. Çeşitli aletler icat ederler. Bazı aletlerden yararlanarak gelen hastayı tedavi etmeye çalışırlar. Evet efendim. Şimdi bir doktor isimli piyesimiz var. Arkadaşlarımız hazır bekliyorlar. Eğer şu karışıklığı bir halledebilirsek onu yapacağız.